31 Mart 2024 tarihinde gerçekleşecek olan yerel seçimlerle ilgili olarak 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerden etkilenen illerde Yüksek Seçim Kurulu Başkan ve üyeleri olarak incelemelerde bulunuyoruz. Bugün Malatya ilimizde incelemelere başladık. Hafta içerisinde Adana, Osmaniye, Gaziantep, Kahramanmaraş ve Hatay illerinde de kurul üyelerimizin incelemesi gerçekleşecek. Takip eden haftalarda da Şanlıurfa, Adıyaman ve Diyarbakır illerinde de incelemelerde bulunacağız. Malatya ilinde yaptığımız incelemeler neticesinde Sayın Valimizin, Başsavcımızın, Komisyon Başkanımızın ve İl Seçim Kurulu Başkanımızın ve değerli seçim hakimlerimizin ve seçim personelinin eşgüdüm içerisinde birlikte çalıştığını görmekten son derece mutluyuz. Birlikte çalışarak 31 Mart 2024 tarihi için Malatya ilinin seçim hazırlıklarının büyük ölçüde tamam olduğunu görmek bizleri son derece memnun etmiştir. Burada Sayın Valimize, Başsavcımıza, Komisyon Başkanımıza ve İl Seçim Kurulu Başkanımız ile değerli hakimlerimize ve personelimize teşekkür ediyoruz. Ayrıca gelinen son durumu da Sayın Valimle birlikte değerlendirdik. Kendileri konteyner ve diğer hususlarda bizlere tüm imkanlarını seferber etmişlerdir. Tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyoruz. Biz de bu süre içerisinde yapmış olduğumuz gözlemlerden Malatya ilimizin yaralarını sarmak üzere olduğunu gördük. Seçim konusunda da tüm hazırlıkların yapıldığını ve büyük ölçüde de Malatya ilimizin seçimlere hazır olduğunu gördük. Tekrar 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen depremlerde hayatını yitiren vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılarımıza da acil şifalar diliyoruz.
Sayın Başkanım, tabii konteyner kentlerde yaşam devam ediyor. Geçen seçimdeki gibi yine konteynerlarda sandıklarınız olacak mı? Bir de ev teslimleri yapılıyor aynı zamanda. Bu ev teslimleri yapılırken de adresi değişenler tekrar aynı noktada mı oy kullanacaklar?
Seçmen listelerinin kesinleşmesi tamamlandı. Konteynerlerin kurulacağı yerlerle ilgili olarak da İl Seçim Kurulumuz gerekli çalışmaları yapıyorlar. Mülki idare amirlerimiz de koordine içerisindeler. Tüm hazırlıklar tamamlanmıştır arkadaşlar.